Alırlar alırlar.
Almıyorlar.
Senden iyisini bulacaklar. Mutfağında marifet bak, yardım ediyorsun, bana yardımcı oluyorsun.
Ama beni beğenmiyorlar.
Onlar kendilerine baksın.
Şuradan diğer rendeyi al istersen. Pancarlar ve havuçlar yağda sotelenmek üzere rendeleniyor. Yalnız hepsini rendeleme.
Adam kendini göstermiyor.
Bir ölçüsü yok.
Göz kararı aslında.
Yok, bu göstermiyor.
Değil mi?
Tabii tabii.
E tabii sen yıllardır çocuğuna yemek pişiriyorsun.
Tabii tabii. Gürbüz ama kendi mutfağımda böyle şeyim, çok rahatım. Ama buraya <laughs> çıktım biraz heyecanla eyvah birbirine girdi. O da normal yani.
Bu arada senin için ocağı açtım. Bir sakıncası var mı?
İyi. İyi yaptın, ellerine sağlık.
Yağ yanmadan hemen sarımsağı da ez istersen.
E kızım şimdi onu tek başına mı saracağım?
Hazır soyulan sarımsaklar ezilerek pancar ve havuçlara ekleniyor.
Biraz şey yaparım da. Ne kadar kıyma koyayım? Tuz atmadım, hiç bile kıymasını koymadım.
Tüm malzemeler zeytinyağıyla soteleniyor.
Bu böyle burada kavrulurken ben de onun yoğurdunu hazırlayayım.
Hadi hazırla bakalım.
Sen şeyine bak ya.
İçine bakayım mı?
He. Tuzla kıyma koymadım. Baharat falan koydum.
Tamam, karabiber koydum.
Doğranan domatesler ve
Koydum.
Maydanoz.
yoğurduna ekleniyor.
Koydum. Domates koydum, maydanoz koydum, soğan,
Cevizler
Evet, tamam.
sarımsak koydum.
ufaltılıyor. Ya kestir ama bu cevizler iki mi büyük?
Yani şöyle koy istersen şu
Salça da koydum.
Farklı değildir her zaman.
tarafa.
Ben böyle seviyorum.
Az gidiyor ya. Geri kalanı yine makarna falan yaparsın.
Başladım. Bak şöyle elimizde kırarak hızlıca yapsak daha iyi olmaz mı?
Sen de bana yardım et o zaman.
Hadi kıymalı seviyor.
Şaka şu bana kilitliyorsun ya.
Yeter mi? Koyayım mı?
Yok yok, daha koy koy.
Yarın olacak bu işler.
Güzel karne olacak.
Heh.
Olacak mı?
Evet.
Yoksa yemeklerden sonra mı ayıracaksın?
Yine saralım onu, ben dolaba koyayım, sonra sen
Tabii ki hayır efendim.
Ben yeni gelinim
böyle ikiye ayır, makarna falan yaparsın.
Ben Rendede ufaltılan cevizler, pancar ve havuçlarla
Bunu dolaba koy.
Biraz şuna koyarsın ya.
birlikte
Sanki biraz az gibi
Tuz
birleştiriliyor.
oldu.
Havuçlu pancar ise nihayet hazır.
Kıyması.
Sırada güveçte kaynayan
Ne? Evet.
Koy, koy.
Altı tamam.
Kazanırsak ne yapacaksın?
Az şu parçaları al şimdi.
Eğer kazanırsam zaten ben direkt ben oraya bağışlayacağım.
<laughs> Benim gözüm doymaz çünkü ben de bol etli yapıyorum ya.
Olsun, koysun, bir şey olmaz.
Aa, doğru söylemiştin.
He.
Evet, ben yani kendi dedim.
Ondan sonra sen ikiye böl, at buzluğuna, makarna falan yaparız.
Ben eğer kazanırsam yetimhaneye bağışlayacağım. Hatta almayacağım.
Sıla şuna koyayım.
Direkt buradan böyle göndereceğim.
Da üste koysak.
Normal, normal dolaba koy şimdilik. Annen sonra ayarlar.
İnşallah.
Şey, tavuk şeyini de.
Onu da film çekmek istiyormuş.
Evet.
Hadi tuzuna bakalım.
Ayağa kalmış.
Sana başrol vermiş.
Ağzıma bakalım.
Başrol yapalım.
Ben köfteyi zaten pişmiş yemem, çiğ
Yani zaten benim hayatım yok
Ha, içinde çiğ et var da
yerim.
Ben ne yapayım diye.
uğraşmam hayatım.
Yok, ben
Söyleyeyim.
Macera hayatım.
köfteyi de pişirmeden yerim.
Tabii ki.
Oo.
Ha, pişirmem.
Aa, bu kıymayı baharatlar ekmeğin arasına koyar.
Havuçlar soğanlar şeklinde doğranıyor.
He, pirinçsiz.
Ben he pirinç der, pirinç olarak değil.
Ay,
Burada çok heyecanlandım.
Ben hayatım.
Ama pişik köfteyi yemem.
Şey, o oturağı ver, nene abiler
Yani
O sana saramaz eğilip de.
oturağı getir.
Yok, eğilemem
Bilirim, ayakta duruyor onun için diyorum.
biraz
Şey tuzuna bakacak onun için.
Yok yok yok.
ama gerçekten yapmıyor.
He.
Peki ilk defa mutfağa girmiştiniz?
Hayır, gerçekten hayır. Biraz heyecan var. Çünkü kameralar çekiyor biz yani.
Ama sen zaten kameralara alışkın değilsin ya.
Ya alışkınım, o farklı bir şey ama yani şimdi bir avukatın
Karıştı.
Ben bunu
Ağzıma sokar onları da et var çünkü.
Yemek yaparız kamera karşısına geçiyor yani şimdi Gürbüzcüğüm, o da var.
Hı.
Aslında avludan var demek istiyorsun.
Tuzu az mı değil mi?
Yok suyuna da koyarız.
Ya ben hem avlu hem dolar
Ama ekşi koydun mu?
Limon mu? Sıkmadım içine. Sıkayım mı?
Yani
Dur ben sıkayım.
Tezgahın üstüne. Sıla, tezgahın üstünde limon var anne.
Limonu göster.
Bir de bıçak getir gel.
Evet.
Takipçilerin artık yemeğe
Tezgahın üzerinde mi?
He hala poşette.
Hayır tabii ki de. Niye takipçi kısmı?
Ne bileyim, bilerek söylediğine göre.
Ya ben seviyorum böyle makarayı doğal, doğal olmayı çok seviyorum.
Midesi Hiç midemi bulamıyor.
Yapmacık sevmiyorum.
Hı?
Yapmacık insanlardan da nefret ediyorum.
Yer.
Yapmacık değilse.
Hayır.
Midesi
Yam yam gibi.
Ben olduğum gibiyim bu arada Gürbüz.
Ne, ben de yerim.
Bu arada güveçte karides için doğranan soğanlar kavrulmaya hazır.
Ben de sarmasını
Gürbüz, önce tereyağını hazırlayalım.
Hı?
Hadi hazırla bakalım.
Şuraya açak kız azıcık.
Bu şekilde.
Üşüdük sanki.
Ben de yedim. Açın üşüdüyseniz ben de aynı yedim bunu çevirdim.
Klimayı açayım. Ayaklarım üşüyor benim kız.
Ne?
Soğanlar tereyağıyla kavrulurken
Çiğ eti.
Ben yerim.
Allah Allah.
sırada kapya biberler var.
Eti de çok pişmiş. Bak tavuğu yiyemedim.
Bir de sevgili olabilirden yarım saat kırk dakika önce çıkardım ha. Isınsın diye bir daha dolap şeye geri koydum kapattıktan sonra.
He? Yok yiyemedim. Ben bir çıt çıt de büftek falan oldu mu?
Hiç aklıma gelmedi. Sonradan aklıma geldi ki şey yapayım. Hani sana ayırıp tavada kızartayım. Yemeği koyduktan sonra aklıma geldi.
Olsun canım o.
Vallahi hiç aklıma gelmedi.
Karıştır bir. Sıkayım mı bunu da?
Bilmiyorum artık nasıl şey yapayım. Ben içine değil de içine koyup pişiriyorum ya.
Ne? Üzerine de koyuyorum.
Bugün Şükrü Hanım bence iki tane tam puan alıyor. Demek ki bomba gibi yemek diye düşünüyorum. Çünkü dünden herkese zarfını aldı.
Ay sıkamadım.
Şimdiden herkesten, hiç kimseden beklemediği puanlar geldi. Bu arada puanları
Şurası ağrıyor ya.
Hmm.
fazlasını hak etmiyordu. O yüzden bugün herkes aldı.
Ama bu soğan doğrama şeyinden bir rondom var ama şöyle ufak.
Ee,
Karides çok basit bir yemek.
Melek verdiydi topazlarını.
Dün kendisinin yaptığı Adana kebabını da gördüm.
ipli değil mi?
Ama bundan tıktan alacağım.
Ee, bu iki dakikada
Kapya biberler
Lahmacuna falan iyi oluyor. Gökhan'ın lahmacunun
hmm.
doğranıyor.
soğanları biraz iri oluyor.
Merak ediyorlar.
Maydanozu falan.
Belli bile değil.
Geldiği zaman görürler yani. Masamı en azından kendilerinden güzel En azından kendileri de yapay bir şey getirmedim.
Yakmacık pişirmişti dün Gürel'de.
Canım özel canlı çiçek getirttirdim yani.
Sizdeki yakmacılık güzel olmuş.
Özel getirttirdim.
Kim?
Hmm.
Dün Gürel'de
He.
Ee, onu Şade hazırladı içinde.
iki milyar para verip özel
Ee, güzel olmuş.
Şahit için güzel hazırlıyor.
masama çiçek getirttirdim yani.
Doğranan kapya biberler kavrulmaya devam eden soğanlara ekleniyor.
Neden bir tane
Sırada Charleston biber var. Bu arada merak demiş ki
He. Neyse tuzunu fazla koymayın.
benden puan alır demiş.
Yani e, şöyle bir şey.
Turşularda.
Büyük önemli herhalde.
Yaprak eski zaten.
Kafa girmeyin, kafa girmeyin, güzel bir parça vereceğiz diye.
Şadi yemez ben ekşi.
Tamam, o zaman güzel çıkarsa benim hakkımı yerlerse zaten ben bir şey
Vallahi yemez.
Yanıyor.
demiyorum yani. Çok hakkına girmiş, benim hakkıma girmiş oluyorlar.
Hı,
Doğranan Charleston biberler kavrulmaya başlarken Domateslerin kabuğu soyulup küp şeklinde doğranıyor.
Elin kaşığına sıyır.
Şey yapacağım.
Yala gitsin.
Bir de.
Oo.
Ha.
<laughs> Uy, tabii kısırı yapacağım böyle karıştıracağım bir de böyle <laughs> yalayacağım.
Ha. On parmağını yalayacaksın.
Yanımda kısır eyle mıncırlasalar ben yemem.
Ya yok kız şaka söylüyorum sen.
Gözüm görmese yerim.
<laughs> Şaka söylüyorum ben, olur mu?
<laughs> Gözüm görmese yerim.
Ama bunu mecbur karıştırmam lazım çünkü kıyma var içinde, karışması lazım.
Bilirim, şey demirim canım.
Getirir mi ıslak mendil bir şey?
Yok halam, yıkarım gelirim.
O yıkasın gelsin. Gel otur canım.
Sen otur, ben hallederim.
Biz şuraya koyaydık, üç elde sarılırdı, iki elde. Onu tek başına bir de küçük yapraklar.
Hiç sardığım yoktu.
Sarmadın mı?
Hiç.
Yok biz Adana tarafı.
Yedin mi daha önce yaprak sarması?
Yemem.
Annem yemez ki.
Allah Allah.
E, kıymalı yemem mi?
Ne bileyim hatır için biter.
Geçen de sardım.
Ha.
Arya anneanne bak ben sardım dedi.
Ha.
Arya yardım etti. Geldi benim birazdan ihtiyacım çıktı.
<laughs>
Hı hı, öyle de güzel sarıyor ki.
Onun, onun şeyiyle öyle bir tane ağzına attı. Onda zorla yuttu.
E sen ne yiyeceksin?
Ne yiyeceksin? He.
Allah ne verir onu.
Vallahi bir şey bulmuyor.
Yok kız kıymalı vallahi mis gibi.
Yer. Arada götür.
Ya bir ya iki.
Ha?
Ya bir ya iki.
Yeter, ne olacak?
Yok Özlem şeyi İsa çok güzel yer, sever.
Maşallah. İster de yer, özlem de yer.
Geçen bir tencereyi Şadi fazla yemedi.
Yok kız sever.
Arya Sıla hiç yemez. Arya da hani çok sever ama iki tane üç tane de anca onun midesini dolduruyor herhalde.
He.
İki üç tane anca yiyor.
E, araya tamam canım.
He.
Ama biz Şadi böyle hani şeyli yer.
Ama Şadi de sever.
Kıymalı yer.
Kıymalı yer.
Zeytinyağlı ben yapmam zaten. Kıymam varsa
Ben ama içine şey rendelemiştim. Kuyruk yağı. Şey yapmasam da tam et koymasam da şey yapıyor.
he. E, e, yaylada Ayşe de öyle yapıyor.
Kuyruk yağı.
Kapıdan havası da. Kuyruk yağı koyuyor.
Yeri geliyor et olmuyor hala evde. Şey olmuyor.
Olsun ne olur kızım ileride.
Yok ben de bir kere yaptım değil mi? Kıymam yoktu.
Yapıyorsan.
Kuyruk yağı rendeledim. Verdin mi Özlem'e kuyruk yağı?
Şadiye dedim götür. Al götürüp götürüp dedi kaldı.
Şadi, çok kalırım.
Melek e, kuru fasulyeye de et koymaz. Tereyağını rendeler, onu iyicene bir yakar. Ama çok da güzel oluyor. Ama rahmetli şey yapmazdı. Etsiz yemezdi. Öyle kuyruk yağıyla falan yemezdi.
Ben
Kıymalı.
Zeytinyağlı, he kıymalı yerdi de.
He.
Ama ona da pancarı ve lahanayı ver, lop lop giderdi.
Hı. İyi.
Sen
Sade lahanayı seviyor değil mi?
lahanayı yer.
kuru patlıcanı yer, taze patlıcan dolmasını yemezdi.
Daha çok seviyorum şeyler.
Ha.
Kuru patlıcanı altı yedi tane yutardı. Severdi.
Ben de kuru patlıcanı sevemedim ya.
Ya buralı olmazsa biraz zor alışık olmadığın zaman,
Kuru patlıcan pek hoşuma gitmedi. Hani kuru patlıcan dolması. Onu sevemedim ben.
ama buraların kışlık.
Patlıcan dolması kimde yemiş kız?
Taze patlıcanı yemezdi, o da kuruyu yerdi.
Valla patlıcan dolmasını her ikisini de çok sevmedim ben.
Tazesini de mi sevmez?
İkisini de sevmedim. Ama biber dolmasını çok severim.
Biberi kabağı da ben sevmem.
Ama kendim yaptığımda değil. Kendim yaptığımda değil.
İçini yerim, dışını bırakırım.
Başkası yapacaksa yiyeceğim biber dolmasını.
Biber dolması.
Kendim yaptığımın sanki şey kokusuyla böyle doyuyor mu ne bana bir şey gelmiyor.
Bizim de biber dolmasını çocuklar Gökhan içini yer, dışarısını yemiyor.
Ya benim çocuklar da öyle.
E, içini yer, he.
Kabuğunu yemezlerdi.
Dışında ben yerim, o nasıl yer?
Halbuki esas vitamin o biberde.
Ha, Gürkan'a ne olsa onu yer. Ama Gökhan yok. Gökhan yer.
Bir kabağı sevmem. Böyle sulu sulu olur. Kabağı sevmem. Dolmasını. Kızartmasını yapanları severim ya.
Hiç kabak dolması yaptığımda yoktu, yediğimde yok.
İşlerini de severim kabak.
Onları yapmıyorduk. Yalanla indi kavlanak.
Türlü falan yapıyorlar kabak patlıcan.
He, çorbasını yapıyor.
Her türlü yapılır.
He, onları yapıyor.
Türlü falan yapılıyor da. Anne hatırlıyor musun? Anneannem patlıcan göndermişti de.
He, yapıyor.
Şeyden aşağı döktün o zaman bilmiyordu kimse ya.
Bilmiyordum, görmemiştik.
İnekler yedi, gazlar, tavuklar yedi koca koca. O da uzun uzun patlıcan,
Vallahi görmemiştik canım,
Kemer patlıcanı.
kemer patlıcan.
bilmiyorduk.
Kemer patlıcanı.
Ama nasıl koca koca. Şimdiki hani aklımız olsa bilsek atılır mı o?
Şimdiki zaman olsa o,
Atılmaz.
Her biri bunun uzunluğunda böyle böyle nasıl güzel
Hmm.
o eskinin şeyleri,
şeydi.
Ee,
bundan yirmi sene önce.
Aa nasıl güzel.
tabii o zaman doğaldı daha her şey.
He.
He,
Anneannem göndermişti İstanbul'dan. İneklerin önünden dök, yok şu duvardan aşağı döktü annem gibi kaldı. Her gaz bir tane aldı kaçtı ağzına <laughs> böyle güzelken.
görmemiştik, bilmiyorduk.
Tabii.
Ya şimdi oralar yeni yeni daha hani pazar mazar kuruluyordu ki.
Ama Karadeniz tarafları da mesela bizim komşu vardı, ikimizin bahçesi yan yanaydı. Biz diyor çocukluğumuzda patlıcan, muzu hayatımızda hiç görmedik diyor.
O zaman şehir görmemiştim.
Böyle patlıcanı falan görmezdik.
Görmemiştik.
Fasulye ekerdik diyor.
Yemirdik, çorbasını yerdik.
Fasulyenin çeşit çeşit yapardık.
Annemi ya rahmetli köyde pişirirdi.
Bol turşu yapardı. Yani.
E ona mı durur bakırdı annemiz ne pişirir?
Yok, patlıcan aslında çok vitaminli.
Gittiyse ola ki.
Yani balık yapacaksan eğer bari soslarını e, böyle çok özel sos, soslarına özen göster. Bari balık yapacaksan da onun hakkını ver bari.
Tavada deniz levreği. Başlangıç olarak başladım. Arkasına tabii ki de levrek geçirmesi. Yani levrek geçirmesi de bir sorun. Tavada yapması başlı başına bir sorun.
Tek kaldım.
Bari marine yapıp daha e, daha da önümüze getirseydi tabii ki daha uygun olabilirdi.
Sen bari sen yardım et ya biraz. Benim içim gitti.
İstila kalkması istila bile kız ne sarsın oturamıyor. Gel.
El bezi getirdiler bak.
Otur otur buraya geçsin.
Islak mendille
Ben tas alacağım geleceğim biraz benim tabak.
Ne? Bunları da götür ne kurban.
Kapıya bakman lazım.
Neyse onlar ne kalkasın kız.
Hı? Küçükmüş yaprakları.
Ha, yapraklar küçük ya.
Yaprakları ee, e ne olacak? Satın almadım ki bahçeden fazla topladım. Başım ağrıyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bugün de ağrıyor.
Nasıl ki?
Ama sen birden korktun ya.
Ha?
Ee, birden
Gamze şey yaptı, birden korktun ya. Belki ondan olmuştur anne.
Başım çok ağrıyor. Ben ne bileyim çıkacağım.
Gamze bir anda ağlayınca korktun ya.
ee,
Belki ondandır.
Sevincinden bilmedi ne yapsın.
Neyse çok şükür. Allah'ım bunu atlattı. Hadi bak. Ne? Yok başım ağrıyor. Gamze bir anda ağlayınca korktu ya.
Ee,
Ne olduğunu anlamayınca bir şey yaptı. Ondan oldu.
Üzüldü bir şey oldu, sevindi.
Anlamadı ne olduğunu.
Anlamadım.
Başta korktu. Başı ağrıyor şimdi.
Senin minderini eklemek.
Şuraya suratına baktım.
Ne?
Yok vallahi billahi. Onlardan aldım sen ne olacak
Sık sık sık.
tamam tamam tamam.
sanki?
Peki.
Tamam.
Aha, yok.
Dışarıda karnı mı fazla? Ne diyeyim?
Al.
Hadi koy. Sen de onu götür, onun altına koy, götür üşümez.
Üşüt, üşütmeyek. Kötü.
Sonra çocuğumuz olmaz değil mi?
He, sonra doğanması biraz.
Akşam halama soramadım ki. Hala, gerçi bugün daha cuma geçmedi.
He?
Ne?
Sen de evlendireyim mi? Anam biraz sordum da sen uyuyordun, sana soramadım. Sen de evlendireyim mi?
Onu oğlan çocukları soruyor.
Değil mi? Sevabından da şey yapacaktım azıcık. E, oğlan çocuğu olmaz olmaz mı?
Aman yok Özlem.
Oğlan çocuk anasına dersen evlendireyim mi?
Her cuma söylemesi var.
Ay, benimkiler bana derse deli olurlar. Ha, kıyameti kopar.
Beni evde istemiyor. Beni istemiyorlar. Yük mü oldum size? Yediğim çok mu geldi?
Ee?
Ee, değil mi?
Vallahi ben diyerim, ben affetmem.
Ay, ne saçma bir düşünce ya. Sarılacakmış. Sana ne lan?
Sor, sorulması gerekiyor.
Kim çıkarmış onu?
Ne bileyim çıkaranı bir bulsam da.
Sorulur manaya küçeceğim.
Sorulmaz.
Ay, ilişi olur.
Şeyleri gibi.
Köçeceğim. Ben de derim he köçerim gelirsin.
Tarlada üstünde bir emeklerini çıkarması lazım.
Diyen var mı acaba?
Öyle şey olur.
Yok canım.
Evlen hani yok yok hani böyle sorup da he evleneceğim diyen var mı acaba?
O televizyonda biri var ya, anasını el arabasına koyup götürür.
He.
Hoca der ki oğlum nereye götürürsen der, vallahi annemi gezdiririm. Diyorum işte ne deyirse der, ananın derdi o değil, öğlenecek. Der yok hoca sen ne söylüyorsun sen ya? E, yok yok der, hoca doğru söylüyor. <laughs>
Hoca doğru söylüyor.
He hoca doğru söylüyor.
Demek karı şöyle koca istiyormuş. Sana kim bakacak oğlum?
He oğul arabasında gezdiriyor. Hoca der ki anası evlenir der, he oğlum hoca doğru söylüyor.
Koca gezdirir mi?
Ama evlendirmemiş.
De, demedim oğlum ananın derdi gezmek değil, hoca istiyor.
Evlendi demiş yeter.
Ne ya?
Hocayla mı evlenmiş yoksa?
Hocanın
Hocamda mı gönlü varmış?
Hocanın da derdi o.
Hocanın, hocanın gözü vardır
Demek
<laughs> Baksın ki.
garanti.
hocanın da anladığına göre hocada da bir sıkıntı var.
Getir büyükten de Allah Allah getir oldu.
Şey, yaprak da biraz ekşi. Taze ya.
hmm.
Parktan toplayıp toplayıp koydum biraz.
Ben işte yan balkona uzattım. Orası da satılırsa bilmiyorum. Geri çeviririm limona sarılsın.
Yaparım yemek
Küçük ne güzel işte.
Ama yemek dediğim yemek. Ben fark etmiyor.
Yani nefs köreriyor mu?
Küçük büyük.
Köreriyor.
He?
Aha bunlar
Nefs köreriyor.
İkisini yan yana yaptım bir büyük olur.
kimisi büyük, kimisi küçük. Ama çok büyük de değiller.
Anne, anne,
En büyükleri bunlar.
Böyle daha güzel olur. Biraz büyükleri kart kimi oluyor.
anne.
He.
He.
Sertleşir.
Şimdi zaten gelmesi gerekiyordu.
Gelirler şimdi.
Anca gelirler.
Gelir şimdi.
Belki bakkala uğrayacak oldu.
Ee, uçmuşlar.
Hı?
Uçmuşlar.
Hı.
Arya bakkala girmeden olur mu kırık kırsık almadan?
Yok o şey yapmıyor. Geliyor canım. Eğer insan söz vermediyse giderken
Hmm, evet.
ona dikkat etme. Söz vermediyse giderken
Hakan, abi yoruldum ya. Evde ev işi, işte iş işi. Bu, bu kritik bir şey. Anlıyorum Hakan. At şu kapsülü de çamaşır işin hallolsun be oğlum. Peros pratik. Atıyorsun o kadar. O kadarsa iyi.
Evliliğe ilk adımı Enza fırsatlarıyla atın. Karte yemek odası, yatak odası, koltuk takımı. Evin tüm mobilyaları on dokuz bin üç yüz doksan dört T L'den başlayan yedi taksitle. Bu fırsat kaçmaz. Üçlü yanmaz yapışmaz tava seti sadece beş saniyede servis. Asperox Sarıgüç. Mutfakta mutlak güç. Tavalar dahil. Asperox Sarıgüç.
Yeni keşfim Bioblast onarıcı ve dökülme karşıtı şampuan. Keratin ve kolajen içeren formülüyle saç dökülmesini önler ve saçı kökten uca onarır.
Biraz yine toplayacağım bunu.
Bioblast, saç dökülmesine karşı onarıcı ve dolgunlaştırıcı bakım serisi. Beyazlar için bir şey almadık. Beyazlarınız için tek ihtiyacınız Ace.
Toplayıp toplayıp koyacağım vallahi.
Ayşe teyze, tişörtünüz için de Ace yeni formülüyle beyazlarınızı korur, çamaşırlarınızın daha dayanıklı kalmasına yardımcı olur.
Ay burada Evet. İnşallah olur ya. Ben bunu
Biz burada size gözümüz gibi bakarız.
Yakındı.
Mesela Mehmet Bey ve eşi Belgin Hanım.
Parktan topladım.
Parkta var mı üzüm ağacı ki?
Niye kimse toplamıyor?
Denedikçe de akıllanır.
Asma ağacı var. Asma var. İki tane var. Biri bu tarafta var, biri o tarafta var.
İşlerim hep rahattır. Çünkü burada yedi gündür iade,
Niye kimse toplamıyor?
Yok şey,
günde değişim imkanı olduğunu bilirler. Size özel indirimlerimiz ve uygun fiyatlarımızla hep yanınızdayız.
üzümleri de ben topladım. Her yere gittikçe biri siyah üzümdü, biri şeydi.
Biz burada size gözümüz gibi bakarız.
Siyah üzümleri topladık topladık her yere geldik. Gidiyordu oynarken orada hem oynuyordu hem de koparıp koparıp yiyordu.
İyi yapıyor.
Biraz da toplayıp eve getiriyordum, yiyordu.
Sahibi yok mu?
Park belediyenin ya. Az zeytin ağaçlarını gör, yaz hele görsen ağaçların şırını çıkartıyorlar.
He, zeytini bırakmazlar.
Oo, geçen kadının biri kenara koyulan tahtaları kırıp şey yapıyordu. Zeytinler var götüreceğim diye.
Gençlik Rüzgarı yeni bölümüyle yarın T V sekizde.
Bu ayının ayak sesi.
Geliyorlar. Geliyorlar. Merdivenden. Hı, hoş. Kıt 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 çıkıyor çünkü ayaklarını vura vura.
Dirseklerin yıpranırsa nemlendirmeye bak. Bepanthol Derma uzmanlığıyla
Hareket etmişler.
Bak söz verdiyse bana bir şey diyemez diyorum ya.
Hoş geldin.
Sen nerelere gittin?
Soğuk mu dışarı? Tokanın biri nerede?
Abimde.
Nereye gittin sen? Arya. Nereye gittin?
Markete.
Neden? Sabah abini kandırdın değil mi? Söz verdirttirdin.
Yok.
Ya?
Abin kendi mi söyledi?
Evet.
Hmm. Diyecek ki abim evde olduğunda abim gelsin alsın.
He.
<laughs>
İsa beni de alsan okuldan. <laughs> Beni de evden alsan.
Bizi de
Abi.
İnşallah ya.
Abi olmak kolay mı?
İnşallah çalışsın, mesleğini alsın eline.
İnşallah.
Okulunu bitirsin, arabası olsun, gezdirsin bizi.
Ay inşallah Allah. O zaman dersin İsa gel beni al, gelir alır getirir seni buraya.
Aynen. Servise falan eyvallah etmeyiz o zaman.
Vallahi. Gelir de hala hiç şey yapmaz, ikiletmez.
Yok gelir biliyorum. Hayır Şadi de gelir.
Bir şeyi yok öyle. O zaman belki anam da gider köyden alır gelir.
İnşallah. Allah hayırlısını nasip etsin.
Amin.
Gelir alır.
Var ya, çikolatayı daha fazla yeme. Ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Hızlı yapayım getireyim ben sana, ondan sonra çikolatayı.
Lan almayın ondan lan. Bak şimdi beni şey yapacaksınız ha.
Ne?
Nadal.
Yok yok alma. Bak sarma pişiyor.
Yavrum. Televizyonda da o kadar haberler şeyler çıkıyor. Duymuyor musun evladım?
Yok. Ben izlemiyorum.
Haber izlemiyorum.
Pamuklu şekeri bile gösterdi ya, yere atmış boyası siliyorum diyor. Çıkmıyor diyor kadın. Pamuklu şekeri.
Yani ben bir tane dedi YouTube'dan.
Bir ara şeyde.
Bir tane annesi pamuk şeker almış.
Neredeydi? Ha sen de vardın. Denizli'den giderken bir tane adam bize bedava pamuk şeker verdi. Sen de vardın sanki çocuklara.
He.
He, anam tuvalete giden anne diye bağırıyor. Tuvalete giden anne diye bağırıyor. Kıpkırmızı tuvaletlerini yapıyorlar hep boya.
He boya.
He.
He.
Tabii.
Korkutmuşlar bunlar da.
İdrarlarını çıkmıyor.
Giden anne diye bağırıyor. Ben de panikledim dedim, bir şey mi oluyor? Ne oldu bunlara? Hiç şey aklıma gelmiyor hani pamuk şekerden. Yenge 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 işte yenge valla böyle böyle tuvalete giden bizim bağırıyor yani. Kız dedi pamuk şekerden bizimkiler de öyle. Pamuk şekerin boyası. Düşün yani.
Tabii.
Yediği şeker çişiyle beraber kıpkırmızı akıyor.
Nasıl boya?
Artık nasıl boya koyduysa içine.
Ne işte nasıl bir boya var ki?
Biz de yerdik pamuk şeker öyle pembe pembe ama hiçbir şey olmazdı.
Yani ben o güne kadar hiç görmedim. Ben çocuklara kaç tane aldım yedirdim.
Ha evet. Ha işte.
O, ona kadar ben hiç görmedim. Yani görmediğim için pamuk şekerden olabileceği de aklıma hiç gelmedi.
Vallahi.
Öyle.
Yengeme seslendim. Yenge dedim böyle böyle kızım bizimkiler de öyle dedi şey pamuk şekerin boyası.
Ha.
Demek ki şey iyi bir boya değil.
Yani.
Okkalı boya koymuşlar.
Onun için demek bedava dağıttı herif.
Ne bileyim ben valla.
Bir pedal sizi harekete geçirir ya da enerjinizi yükseltebilir. Ve sadece bir pedal sabit temizliği ayağınıza getirir.
Adam çocukların her birine birer tane verdi.
Pedala her bastığınızda
İyileri de böyle kötüler şey yapıyorlar.
mükemmel temizliğe hazırlar.
İnanıyorlar ondan sonra. İyi, bu sefer de korkarak alması al.
Adam belki yani kötü bir niyetle vermedi belki hayır olsun diye verdi ama
Yani. Hayır. Doğru düzgün yapanlar da korkarak alırsın.
işte
Almazsın da daha doğrusu. Şimdi, şimdi diyorlar kimseden tanımadıklarınızdan almayın hiçbir şey.
artık ama şekerler şeyler artık bir fıs fıs var zaten, bir adres sorarken adres soruyor güya.
Ee, hmm.
Geliyor ensene doğru bir fıs fıs yapıyor arkandan, şunu gösterirken arkandan sıkıyor. Seni sarhoşlatıyor, bir iki adım atıyor sarhoşluyor. Alıyor arabaya atıp götürüyorlar. Vallahi bak.
E, İstanbul'da yaşlı kadının kapısının altından, Melek o zaman İstanbul'daydı. Kartal'da su döküyorlar bir kova kapının altından, sokak kapısına. Kadın da şey işte çok yaşlı. Eyvah diyor, evi diyor su bastı diyor, yazık, kapıyı açtığı gibi kaçıyor.
Abu. Cendane ne yaptın?
Mutfağına falan da bakmıyor.
Ne yapayım?
O arada hırsız giriyor.